Bu kadar meraklısıydın oğlumun da? Ne demeye ayrıldın ondan?
Bari oğlumu boşasaydın da ondan sonra Cihan Bey'i eve alsaydın.
İnan öyle bir şey değil.
Ah ediyorum sadece.
Cihan ve Hançer'in hayatı iyice zorlaşacak. Herkes onların bir arada olmalarına karşı çıkıyor. Ama Hançer korkularını yendi. Cihan'a her şeyi söylemek istiyor. Hançer ve Cihan için lütfen yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Hançer aylardır içinde taşıdığı gerçekleri artık saklamak istemiyor. Etrafta herkes Hançer'e karşı çıksa da Cihan'ı evine davet etti. Ona her şeyi anlatmak istiyor. Cihan da Hançer ona ne anlatacağını merak ediyor. Çiçekle geldiği sahnede çok güzeldi. Hançer de Cihan'ın gelişine özel hazırlandı. Kapı çaldı ve Cihan çiçekle aşkla baktığı sahneler içimizi ısıttı. Umarız bir tatsızlık çıkmaz. Cihan'ın Hançer'i konağa getirmesinden oldukça rahatsız olan Mukadder Cemil'in yanına gitti. Kardeşine sahip çık demesi sinir bozucuydu. Cemil de Hançer'le konuşmak istediğinde Hançer Cemil'e Cihan'ı sevdiğini ve ondan başkasını bu zamana kadar da hiç düşünmediğini söyledi. Umarız bir tatsızlık çıkmadan gerçekler ortaya çıkacak. Mukadder, Beyza, Nusret cezalarını çekecek. Hançer ve Cihan mutlu olacaklar.